Cumhurbaşkanımızın programı ertelendi, iptal olmadı. İnşallah biz yani bu ay içerisinde veya önümüzdeki ay içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız geleceğini ifade etmişlerdi bize. O takvimi bekliyoruz artık. Tabii ülkenin gündemi yoğun, Cumhurbaşkanımızın gündemi yoğun. Uygun bir tarih belirlemeye çalışıyorlardı Sayın Cumhurbaşkanımızın özel kalemi. Zannedersem ya Eylül ayı içerisinde ya Ekim ayı içerisinde bir tarih verirler diye düşünüyorum. Biz de dört gözle Sayın Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz, özlemle bekliyoruz. Tabii ki geçen ay yani bu ay içerisinde ülkemizde çok üzücü hadiseler yaşadık hep beraber. Yani belki de 10 yıllardır yaşamadığımız, hiç görmediğimiz yangın hadiseleri, yine sel felaketleri çok ciddi manada hepimizi derinden yaraladı. Vatandaşlarımız hayatlarını kaybettiler. Ben öncelikle hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. Tabii onlar çok daha önemliydi. Oradaki yaraları sarmak hepimizin görevi. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu minvalde hemen hem yangın bölgesine hem de sel bölgesine gitti. Bütün bakanları oraya seferber etti. Ama inşallah Kahramanmaraş'a Sayın Cumhurbaşkanımız gelecek. Burada hem toplu açılış törenimizi yapacağız, hem gençlerle buluşacak Sayın Cumhurbaşkanımız. Teşkilatımızın İl Danışma Meclisi toplantısı var. Onu yapacağız inşallah. Güzel bir gün Sayın Cumhurbaşkanımızla geçireceğiz.